Merhabalar, ben yazar, öğretmen Nuh Yöney. Ee, Muğla'da öğretmenim. Ee, bilindiği üzere e, Dikenli Gül romanımı okuyorum e, videoda. Bundan önce üç video çektim bu romanla alakalı. E, eğer e, o üç videoyu, videoyu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Ondan sonra şimdi çekecek olduğum dördüncü videoyu e, dinlemenizi tavsiye ederim. Bilindiği üzere Asaf'ın sıra dışı hayatını anlatıyorduk. dört bölüm okuduk. Şu anda beşinci bölümdeyim. Zevkle dinleyeceğinizi umut ediyorum. Beşinci bölüm. Sokakta dolaşan garip, işte buradayım deyip hem hayattan muzdarip, biz de insanız diye kulağıma biri fısıldıyor. İkinci sınıf bitmişti. Okumayı, yazmayı, daha doğrusu derslerle ilgili neredeyse hiçbir şeyi öğrenmemişti ama yine de sınıfta bırakılmamışlardı Asaf'ı. Ağır ağır bir şeylerin yolunda gitmediğinin farkına varmaya başlamıştı Asaf. Kendi köyünde pek farkında olmasa da Doğrulu köyünde daha çok farkına varmıştı. Herkesin içinde banyosunun ve tuvaletinin olduğu düzgün bir evi vardı. Başkalarının anne ve babaları çocuklarına ayrı bir değer veriyorlardı. Başkalarının yanında hem giyim hem kıyafet hem de davranış olarak kendisini garip hissediyordu. Başla, başkaları gibi olmayı istiyordu ama bir türlü beceremiyordu. Elini gözünün üstündeki yarasına götürdü. Serviste yaşadığı kazanın bir hediyesiydi bu yara. O gün ne kadar da korkmuştu. Hastanede anne ve babasını beklerken Selman Hoca'ya ne kadar da mahcup olduğunu hissetmişti. Okulda teneffüslerde sadece yüzünü gördüğü Selman Hoca'ya kanı ısınmıştı. Sonuçta kendisi için endişelenmiş ve hastanede beklemişti. Ona minnettardı, ona saygısı sonsuzdu. Yaz tatilinin ortalarına gelmişti. Dağ başında keçi güdüyordu. Babası bir işi olduğu için çadıra gitmiş, kendisini yalnız bırakmıştı. Burada kendisini kral gibi hissediyordu. Yalnızdı, her yer kendisinindi. Burayı sahiplenmişti. Buranın her tarafı kendisinin oyun alanıydı, yatağıydı, dinlenme yeriydi, hatta tuvaletiydi. Kendisi buranın canlılarının kralıydı. İstediği keçiye taş atabilirdi. Kuşlar kendisinden izinsiz hiçbir dala konamazlardı. İsterse hepsini taşla kaçırabilirdi. Yakaladığı sineği, solucanı, arıyı, böceği öldürebilirdi. Köpekler kendisinin emrindeydi. Daha nasıl kral, kral, kral olunabilirdi ki? Şu masallarda anlatılan kral var ya, işte o krallara benzetiyordu kendisini. Yalnızlıktan ve can sıkıntısından hayal alemi gelişmişti. Yazabilse güzel şiir yazardı, masal veya hikaye yazardı da daha okumaya okuma yazması bile yoktu işte.
Birden keçileri sürmesi gerektiğini hatırladı. Onların anlayabileceği şekilde sesler çıkardı. Konuşmadığı için kendisine kızarlardı öğretmenleri. Arkadaşları da dalga geçerdi anlaşılmaz sesler çıkardığı için. Anlaşılmak için illaki bilinen şekilde konuşmaya gerek yoktu ki. Keçiler ve köpekler kendisini anlıyordu işte. Keçilerde ani bir hareketlenme başladı. Ardından köpekler havladı. Yarım saat kadar koşturdu, keçileri istediği yere kadar sürdü. Yorulmuştu, şimdi dinlenebilirdi. Her zaman oturup benimsediği bir ardıç ağacının arasına geçip oturdu. Burası hem yatağa hem salıncağa hem beşiğe benziyordu. Hangisini hayal ederse oydu işte. Hatta yaş- yarış arabası ve uçak da olurdu. Şu, o anki ruh haline bağlıydı. Etraftaki keçi boklarını topladı. Karabilye gibi, siyah üzüm gibi göründü gözüne. Avucunun içine alıp hissedilecek şekilde salladı. Bir tanesini avucunun içinde ezip kokladı. Tanıyordu keçi bokunu. Elindekiler çok eski değildi ama bugünün de değildi. En fazla iki günlüktü. Ezilmemiş olanlardan bir tanesini ağzına attı. Biraz dişleyip ağzında bekletti ve sonra tükürdü. Kekremsi acayip bir tadı vardı. Sanki öğretmeni kendisini görüyormuş gibi tedirgin oldu birden. Öğretmeni kendisine kızıyordu bazı hareketlerinden dolayı. Bu yaptığını görse aklı almaz, delirirdi herhalde. Suyla ağzını çalkalayıp tükürdü. Herkesin iğrenç gördüğü bu hareketleri yapmaktan kendini alamıyordu. Kendisine hiç iğrenç gelmezdi bu hareketler de ağır ağır kendisi de garipsemeye başladı. Kimsenin görüp görmediğini umursamadan yaptığı başkasına iğrenç gelen bu hareketleri yaparken etrafında insan var mı yok mu diye bakıyordu artık. Başkalarının görüşlerini de umursamaya, umursuyordu artık. Geçiş. Ne yapabilirdi ki böyle bir çocuk için? Elinden ne gelirdi ki? Ders anlatsa dinlemez, ödev verse yapmazdı. Daha doğrusu yapamazdı. Büyüdükçe eli yüzü düzelmeye başlasa da kokması, üstünün başının dağınıklığı ve pisliği aynen devam ediyordu. Pantolonu kısa gelmeye başlamıştı boyu uzadıkça. Her tarafı yırtık pırtıktı. Giydiği ince kazak mı veya body mi olduğu belli olmayan, giyeceği renginin giyeceği renginin ne olduğu anlaşılmayacak derecede eskimiş ve kirlenmişti. Yani giydiği elbisenin rengi kirlenmişti. Saçları biçimsiz bir şekilde uzamış ve saçlarının içindeki toprağı ve ağaçlardan Veya doğal bayırda dolaşırken, dağda bayırda dolaşırken saçına yapışmış, sararmış bitki süprüntülerinden oluşan çöpleri oturduğu yerden görebiliyordu. Burnunu hiç temiz, temiz görmemişti. Ağzının etrafını da bulaşıksız görmemişti. Göz kapakları gözünün önünde dura dura vücudunun bir parçası olmuştu neredeyse. Göz çapakların gözünün önünde dura dura vücudunun bir parçası olmuştu neredeyse. Ne zaman Asaf'a bir öğrencisi gözüyle görüp onun hal ve hareketlerini düzeltmek için bir adım atmaya niyetlense bunlardan dolayı geri adım atardı Füsun öğretmen. Anne babasının temizleyemediği çocuğu ben nasıl ve niye temizleyeyim diye düşünürdü. Çocukların terini sineye çekeriz, sümüğünü çekeriz, üstü baş, üstünün başının batık olmasını çekeriz de Asaf kadar da çok fazla, o kadar da değil diye düşünürdü. Asaf'ı karşı, karşı oluşan tiksinmesinden dolayı vicdanen rahatsız olsa da bunları aklına getirip rahatlamaya çalışırdı. Şu anda öğrencilerine yazma ödevi vermişti Füsun öğretmen. Tüm öğrenciler ciddiyetle yazıyordu yazısını. Asaf pencere kenarında en arkada sınıftan ayrı takıldığı belli olacak şekilde ayrı bir sıraya oturmuş, önündeki kağıdı karalıyor, arada masaya da şekiller çiziyordu. Masayı Ası, Asaf için özel koymuşlardı. Okulun eski masalarındandı. Müdür yeni masalara zarar vermesin diye eski mas kullanılmayan masalardan koydurmuştu Asaf'ın önüne. Kimse Asaf'ın masasına oturmuyordu. Asaf da kendisi kimsenin masasına oturmuyordu. Sınıf içinde ayrı bir sınıf gibi hareket ediyordu Asaf. Füsun öğretmenin büyük ihtimalle tayini çıkacaktı bu sene. Önün, önünde yeni bir hayat vardı. Asaf'la gelecek olan öğretmen ilgilenirdi. Ayağa kalktı, yazıları kontrol etmek için dolaştı. Öğrencilere bazı uyarılarda bulundu. Asaf'ın önünden geçerken Asaf yüzünü kaçırdı. Füsun öğretmen, Füsun öğretmen de onu görmezden geldi. Onu görmezden gelerek bu seneyi bitirecekti. Geçiş. Birinci sınıfların önünden geçerken karnına ağrılar girerdi Asaf'ın. Onların okuduğunu gördükçe ve duydukça yerin dibine girerdi. Büyük öğrenciler onları okuturlar, sonra da kendisiyle alay ederlerdi. Kendisiyle dalga geçen büyük öğrencilere zaten kinlenirdi de birinci sınıflara karşı da kıskançlık oluşurdu içinde. Onlara karşı engelleyemediği bir kin, bir nefret oluşurdu. Hepsi kendisinin yanında küçücük kalıyordu. Sevimli, minik, güzel çocuklar. Neden kendisi onlar gibi değildi? Neden onlar kadar bile ol, olsa okumayı ve yazmayı öğrenememişti? Dalga geçilmekten, dışlanmaktan, kendisini yetersiz hissetmekten duyguları keçeye dönmüştü.
Özellikle küçük boylu, gözlüklü, sarı saçlı, mavi gözlü, görüntüsüyle herkesin dikkatini çeken bir çocuk vardı. Ortaokul öğrencilerinin devamlı mıncıkladığı, sevgi pıtırcığı gibi dolaşan, kucaklarda gezen bir çocuktu. Hatta öğretmenlerin bile, kendi öğretmeni Füsun öğretmenin bile kucağına alıp sevdiği, birinci sınıflar gibi olmayı ne kadar çok isterdi. Özellikle de o çok sevilen çocuk Çetin Alp gibi olmayı. Öğle arası olmuş, yemekhanede hızlı bir şekilde yemeğini yiyip çıkmıştı Asaf. Her yerde olduğu gibi yemekhanede de sataşan olmuştu kendisine. Bir müddet okul bahçesinde oyalandı. Bahçe duvarının kenarında gezip oradaki küçük taşlarla yaprakları ezip renklerini çıkardı. Taşları birbirine vurup seslerini dinledi. Yeterince vakit geçtiğini düşünüp sınıfa doğru yürüdü. Birinci sınıf binanın girişinde bulunuyordu. Kapısının önünde iki tane yedinci sınıf öğrencisi birinci sınıflara hem sorular soruyorlar hem de onları seviyorlardı. Birinci sınıfın gözde öğrencileri de bir şeyler okuyup büyüklerinden aferin almak için öne çıkmaya çalışıyorlardı. Her zamanki gibi mavi gözleri, sarı saçları ve çocuğa bir cingöz tatlı bir yaramaz havası katan mavi tonlardaki çerçeveli gözlüğü ile dikkatlerini üzerine çeken Çetin Alp göze çarpıyordu. Çetin Alp'in öne çıkmaya çalışmasına gerek yoktu. Kendiliğinden ön plana çıkıveriyordu. Yedinci sınıf öğrencilerinden Soner, Çetin Alp'e birkaç yazı gösterip okuttu. Sonra birkaç öğrenciye daha okuttu. Onları övgülerle gururlarını kabarttı. Asaf kafasını eğip hemen oradan uzaklaşmak istedi. Bu sınıfın önünden geçmek kendisine işkence gibi gelirdi. Hep başı eğik geçerdi buradan. Büyükler kendisiyle alay ederken birinci sınıf çocukları kendisine acıyarak veya hastalıklı birisine bakar gibi baktıklarını düşünürdü. Sataşanlar oldu. Onların sözlerini duymazdan gelip oradan uzaklaşmak istedi. Bizden utanmıyorsun, şu el kadar çocuklardan utan. Senin senelerdir geçemediğin okumayı bu çocuklar birkaç ayda geçtiler. Sen anca salak salak gez, dolaş gerizekalı pis dedi Soner Asaf'a bakıp. Asaf bütün gücüyle uzaklaşmak için koşarken Soner ensesine yapıştı. Kendisini Çetin Alp'in önüne kadar sürükledi. Başını Çetin Alp'in yüzüne kadar yaklaştırdı. Şu küçücük çocuklardan utan, pis rezil seni dedi. Ensesi o kadar çok sıkılmıştı ki canı çok yanıyordu. Ağlamayı ve bağırmayı gururuna yediremedi. Çetin Alp'in gözlerine donuk donuk baktı. Çetin Alp de kendisine korkulu, kendisine korkulu ve şaşkın gözlerle bakıyordu. Belki yapılan övgülerden hoşlanmıştı ama kendisi kullanılıp Asaf'a hakaretler edilmesi onun da hoşuna gitmemişti.
Seni gerizekalı pis, ter, terden ve pislikten ellerim ıpıslak oldu deyip Asaf'ı bıraktı Soner. Asaf sınıfa gitmekten vazgeçip binanın dışına doğru koştu. Ensesi çok acımıştı ama asıl kendisini etkileyen gururunun kırılmış olmasıydı. Hızlı koştuğu için birkaç öğrenciyi çarpmıştı. Onun şaşkınlığı da üzerine eklenmişti. Okulun arka tarafına gidip bahçe duvarını aşıp duvara dayanarak oturdu. Ne yapacağına karar veremiyordu. Yüzünü avuçlarının içine alıp bir müddet bekledi. Niye hep böyle oluyordu? Kimseye hiçbir şey yapmadığı halde hep dışlanan, küçümsenen neden kendisi oluyordu? Geçen sene de okumaya geçmeme, geçememesi ile ilgili çok dalga geçmişlerdi kendisiyle. Bu sene daha çok etkiliyordu bu durum kendisini. Neden, niye beceremiyordu okumayı? Herkes okuduğuna göre neden kendisi okuyamıyordu? Soruların hiçbirine cevap bulamıyordu. Gözleri yaşarmaya başladı. Gururunun kırılmasından dolayı mı ağlıyordu, canı acıdığı için mi, yoksa kendisine kızdığı için mi bilemiyordu. Geçiş. Okulun son haftası olduğu için öğretmenler öğrencileri serbest bırakıyorlardı. Okulun bahçesi gayet müsait olduğu için öğrenciler bahçede oynuyorlardı. Bir kısmı da okula gelmemişlerdi öğrencilerin. Asaf okulda birçok sıkıntı yaşamasına rağmen devamsızlık yapmıyordu. Çünkü okul harici sosyalleşebileceği bir ortamı yoktu ve tüm sorunlara rağmen okul ortamını seviyordu. Okuldaki erkek öğrenciler top oynuyorlar, kızlar kendi aralarında değişik oyunlar oynuyorlardı. Neredeyse tek dışlanmış olan kendisiydi ve buna alışmıştı. Kendisi okulun içinde amaçsızca dolaşıyordu. Yorulunca bir taşın üzerine oturup dinlenmeye başladı. Az ileride birinci sınıftan beş altı tane çocuk kendi aralarında oynuyorlardı. Çocukların içinde Çetin Alp de vardı. Dikkatlice onları izledi. Başta, başta Çetin Alp olmak üzere bütün çocuklarının hepsini hem kıskanıyor hem de kızıyordu. Büyükler bu çocukları kullanıp kendisiyle çok alay etmişlerdi. Bu çocukların suçu yoktu, biliyordu ama aferin beklercesine büyüklerin peşlerinden koşmalarını da unutamıyordu. Kendisinin ne kadar kırıldığını bilseler kesinlikle buna alet olmazlardı herhalde. Hepsi birbirleriyle kardeşçe oynuyordu. Oyun arasında Çetin Alp'in gözü kendisine takıldı. İç ısıtan bir gülümsemeyle Asaf'ın yanına geldi. Cebinden bir avuç ceviz içi çıkardı ve Asaf'a uzattı. "Sana ceviz getirdim Asaf abi," dedi. Asaf şaşırmıştı. Kendi sınıf arkadaşları, hatta köylüsü olanlar dahil hiç kimse insan yerine koyup da kendisiyle iki kelime konuşmazlardı. Çocuğun gözlerinde bir pişmanlık, bir özür dileme hali vardı. "Sağ ol," dedi anlaşılmaz bir şekilde ve cevizi alıp Çetin Alp'in yanağını sıkıp başını okşadı.
Evet. Beşinci bölüm bitti. İnşallah diğer bölümde altıncı bölümü okuyacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a Allah'a emanet olun.